Bu kulüp tar- bu, bu kulüp tarihinin o dönemki en pahalı transferiydi. Ama İngiltere günleri her zaman parlak geçmedi. Hatalar yaptığı, hedef olduğu iki bin yirmi bir yılında bir maç sonrası ırkçı saldırılara uğradı. O gün çok üzülmüştü ama sustu ve yoluna devam etti. iki bin yirmi üçte İstanbul'a geldi. Nereye? Galatasaray. Kimileri PremierLeague artı dedi ama o hiçbir şey demedi. Sadece oynadı ve kendini Galatasaray ailesinin güvenli kollarına bıraktı. Tedavi edici bir aile bu. Rehabilite ediyor çünkü futbolcuları. Oynadıkça büyüdü, taraftarla bağları güçlendi. Sahada rakip forveti yutan bir savunma canavarına dönüştü. Sert ama temiz oynadı. Hızlı, soğukkanlı ve sakin kaldı. Bu yönleriyle de Abdülkerim'le çok güzel bir ekürü oldu. Bu kulüp tar- bu, bu kulüp tarihinin o dönemki en pahalı transferiydi.